Ve kıymetli basın mensuplarımız. Bugün Manavgat'ımızda başlayıp ardından Akseki, Gündoğmuş ve Alanya'ya sirayet eden yangınla alakalı bir basın toplantısı gerçekleştiriyoruz. Bu basın toplantısını değerli M K Y K üyelerimiz ve milletvekillerimizle birlikte düzenliyoruz. Bugün sizlere yirmi sekiz Temmuz'da başlayan orman yangını ile ilgili detaylı bilgiler vereceğiz. yirmi sekiz Temmuz Çarşamba saat on iki sıralarında Manavgat ilçemizde başlayan yangın Alanya, Gündoğmuş ve Akseki ilçelerimizde toplamda elli dokuz mahallede etkili olmuştur. Yangının başladığı ilk andan itibaren Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla önce şehrimize Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu, Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy ve hemen ardından ilk gün Orman Bakanımız Sayın Bekir Pakdemirli Antalya'mıza, Manavgat'a intikal etmiştir. Ve yangını bizzat gerek Tarım Orman Bakanımız Bekir Pakdemirli, gerek Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu bizzat yangında gerek Ulu Alan'da gerekse Manavgat Gençlik Merkezi'nde kurulan kriz merkezinde yangını hem söndürülme çalışmalarını hem de insanımıza, hemşerilerimize ulaştırılacak yardımlarla ilgili bu afeti koordine etmişlerdir. Hemen yangının ikinci gününde İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu Manavgat'ımıza ve yangın bölgelerine intikal etmiştir. Aynı gün yine Çevre Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum yangından etkilenen konutlarla, bağımsız bölüm ve binalarla, ahırlarla ilgili bölgemize gelip bizzat burada kendisi çalışmalar yapmıştır. Ulaştırma Bakanımız Sayın Adil Karaismailoğlu yine altyapı ile ilgili çalışmalara bizzat kendisi katılmıştır. Ve hepinizin de bildiği gibi yangının dördüncü gününde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan da Manavgat'a, Ulu Alan, ardından Gençlik Merkezi ve hemen akabinde de Kalemler Mahallesi'nde bizzat kendisi yangından zarar gören, evleri, ahırları zarar gören hemşerilerimize bizzat kendisi bir ziyarette bulunmuştur.
Ve orada Sayın Cumhurbaşkanımız ilgili bakanlarımıza ve ilgili bürokratlara gereken talimatları vermiş ve hemen akabinde de Muğla'daki yangın bölgesine geçmiştir. Bildiğiniz gibi bu Antalya'mızda yaşadığımız Türkiye'nin en büyük yangın afetidir. Ve bu yangında yaklaşık altmış bin hektar ormanımız yangından zarar görmüştür. Bunlarla birlikte biliyorsunuz sekiz vatandaşımız bu yangınlarda hayatını kaybetmiştir. Ben Antalya'da ve Türkiye'mizin diğer illerinde hayatını kaybeden, vefat eden hemşerilerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Bu büyük bir yangın afetiydi ve tabii ki maalesef can kayıplarımız ve yaralanmalar yaşandı. Bunlarla birlikte bin dört yüz on bağımsız bölüm, bin dört yüz on tane bina hasardan dolayı yıkım kararı verildi. Bunlar hemen biliyorsunuz Çevre Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum burada bulunan Antalya milletvekillerimizle birlikte kapı kapı, ev ev, oda oda dolaşarak bizzat yıkılacak evlerin hasar tespit ve yıkım çalışmalarında kendisi başkanlık etmiştir. Ve dört ilçemizde Sayın Bakanımızın gitmediği, görmediği ev ve mahalle kalmamıştır. Bu da çalışmaların ne kadar dikkatli ve titizlikle yapıldığının bir kanıtıdır. Sayın Cumhurbaşkanımız Antalya'ya geldiğinde traktörü yanan bir vatandaşımızın kendisine Sayın Cumhurbaşkanım, ben geçimimi bu traktörle sağlıyordum ve artık geçinme şansım kalmadı sözü üzerine Sayın Cumhurbaşkanımız o anda yanında olan Bilim Sanayi Bakanımıza Sayın Mustafa Varank'a talimat vererek bu traktörleri temin edeceksiniz sözü üzerine dört tane traktör gelmiştir ve Kalemler Evrenseki bölgesindeki traktörü yanan hemşehrilerimize o traktörler teslim edilmiştir. Toplamda yirmi traktör yanmıştır ve geri kalan on altı traktör de yine Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatı üzere traktörü yanan çiftçilerimize teslim edilecektir.